Değerli Enterprise Next izleyicileri, bu hafta Keenetic C E O'su Vefa Tarhan konuğumuz. Kendisiyle hem internet altyapılarını hem de modem konusunu konuşacağız. Vefa Bey, hoş geldiniz yayınımıza Enterprise Next'e.
Hoş bulduk.
Sizinle Enterprise Next'te yaptığımız ilk röportaj bu.
Teşekkürler.
Ee, öncelikle bu süreci konuşmak istiyorum sizinle.
Evet.
Covid on dokuz sürecinde herkes eve kapandı, işletmeler eve kapandı, insanlar eve kapandı. Siz nasıl yönetiyorsunuz? Sizin için nasıl geçiyor bu süreç?
Evet, biz de e, evden çalışıyoruz e, ekip olarak. Tabii e, lojistik tarafında bazı arkadaşlarımız e, zaman zaman gidiyor, geliyor. Yani e, arızalı ürün vesaire gibi R M A dediğimiz özel uygulamalar var. Mecburen ofiste olmanız gerektiği hususlar var ama genel anlamda evde çalışıyoruz.
Hı hı.
E, yani şöyle söyleyelim, ev evden de işlerimizi rahatlıkla yönetebiliyoruz. Müşterilerimizle konuşuyoruz, partnerlerimizle iletişim halindeyiz. Yani neyse ki teknolojinin önemli bir noktada, ilerlediği bir noktada bu problemle karşılaştık. Yani bu problem kaçınılmazdı. Yani yıllar öncesinden söyleniyordu böyle bir ciddi pandemilerin geleceği.
Hı hı.
Ee, ve Türkiye ve dünya daha online, daha birbiriyle bağlantılı olduğu bir dönemde buna rastlıyor ve ekonomi olarak hani ya iletişim anlamında ciddi bir sorun yaşamıyoruz.
Evet, aslında bu süreç bize şunu da gösterdi. Evet, ofislerimize çok güzel altyapılar kurduk, harika internet erişimleri, cihazlar kurduk ama evlerimizde biraz eksikmişiz. Yani bizim gibi teknolojiden anlayanları demiyorum tabii, genel halkımızdan bahsediyorum.
Evet.
Ee, siz neler önerirsiniz, neler yapmasını önerirsiniz insanlara? Hem teknolojik anlamda hem de modem kullanımlarındaki tavsiyeleriniz neler olur?
Evet. Yani çok önemli bir konuya temas ettiniz. Ee, evlerimizde biz internet kullanıyorduk ee, ama hani genelde çok daha böyle sınırlı tabii. Daha büyük bir oranda vaktimizin önemli kısmı dışarıda, işte geçiyordu. Daha kesintisiz iletişimi orada kurmayı önemsiyorduk. Şimdi evlerde şöyle bir durum oldu. Online'la başladı, başlamak zorunda kaldığımızda sadece biz işimizi yapmamız gerekmedi. Çocuklar internete bağlanacak okul için. Birçok uygulamalar, işte iş müşterilerimize bağlanıyoruz, video görüşmesi yapıyoruz. Bir taraftan eşiniz, bir taraftan siz, bir taraftan çocuklar. Herkes de bir de ayrı odalarda, ayrı mekanlarda bu işi yapması <laughs> gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü aynı anda da olmuyor. Sözlü görüşüyorsunuz. Sessiz olması gereken mekanlar var. Evinizin her noktasında internetin iyi çekiyor olması lazım. Yani burası çok önemli.
Hı hı.
Ee, önceden hani bir cihaz alıyorsunuz. Hani genelde basit bir şey oluyor. Yani belli yerlerde çekiyor. Yani hep beraber sosyal medyaya girip oralarda kurcalıyordunuz. Hani aynı ortamda, aynı bölgede oturuyoruz genelde hani ailecek. Ama bu e, Problemle beraber ciddi bir evde iyi internete ihtiyaç doğdu. E, bu nedenle hani e, insanlarımız artık nasıl yapabiliriz de hani ev, internetimiz iyi olsun. Hani internetin iyi olması sadece e, evde kapsam alanı anlamında söylemiyorum. İlk önce o önemli. Bu ciddi bir problemdi. E, biz de hani Keenetic olarak bunu çok önemsemiştik. Hani bu problemden önce e, konforlu bir Wi-Fi'ye çok önem verdiğimiz bir konuydu. Hani bu problemle daha çok öne çıktı bizim çözümlerimiz. Şu var, hani ben temelde konforlu, iyi bir internet için öncelikle evde, her yerde, her noktada çeken bir internet olması gerekiyor.
Hı hı.
Hani hiçbir, her alanımız bizim için çok önemli. Hani balkonumuz, yani tuvaletimiz bile çok önemli. O bölgede bile yani insanlar e, bir şeyler okuyor. Eski, eskiden kitap okurdu. Yani vakit geçireceği her alan, e, evdeki her noktada artık internet isteniyor.
Hı hı.
Tabii insanlar bir taraftan da çok mobiller evde. Yani her yere dolaşıyorlar. Yani videolar, uygulamaların hiç kesintisiz devam etmesi gerekiyor. Ee, bu alan birincisi çok önemli. İkincisi I S P'ye, yani servis sağlayıcıya çok hızlı bağlanmak gerekiyor. Yani hızlarımızın yeterli kapasitede olması gerektiğini çok daha fazla anladık. Ee, bu konuda birçok değişim yaşandı. Bir de hani cihazın I S P'ye bağlanırken servis sağlayıcıya güncel teknolojide en hızlı, o hattı en verimli şekilde kullanan bir cihaz olması gerektiğini anladı insanlarımız. Diğer tar- taraftan servis sağlayıcıların altyapıları öncelikle e, bayağı bir yoğunlaştı. yüzde otuz kırk oranlarında yoğunlaştı. Bu yoğunluk nedeniyle I S P'ler de ek tedbirler aldı. İlk başlarda biraz sıkıntılar yaşadılar. Onlar da şu an daha rahat bu dönemlerde. Ee, diğer taraftan içerik sağlayıcılar tarafında e, benzer şekilde e, ilk başta çok fazla bir talep oluştu. Normalin çok üzerindeydi. Onlar da belli tedbirler aldı, çözünürlükleri düşürdüler videolar için vesaire.
Hı hı.
Ama hani temel anlamda evde e, ben şu tarafına, tabii bizim özellikle ilgili olduğumuz taraf, müşterilerimizi e, evde en hızlı, en konforlu şekilde kablosuz veya kablolu internete ulaştırmak e, ve internete ulaşırken de en güvenli şekilde e, ulaşmak, hem işlerine hem okul eğitimlerine e, ulaşacak bir sürü aplikasyonlar var bizim cihazlarımızın içerisinde. Hani V P N'den tutun, hani her türlü V P N var zaten.
Hı hı.
E, dosya paylaşımına, veri paylaşımına diğer insanlarla e, bunları destekleyen çok akıllı bir kutu modeli geliştirdik. Yani bunlarla insanlar e, evde e, dünyaya bağlanıyorlar. Yalnızlık hissetmiyorlar. Yani her noktada bir e, konfor içerisinde işlerini yürütebiliyorlar.
E, süper. E, teknoloji kutunu sadece internete bağlamak değil, gerekli yazılımları da size vermesi aslında önemli. O tarafın altını çizmeniz hoşumuza gitti.
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz. Peki biraz da gelecek konuşalım. E, gelecekte neler olacak? Wi-Fi altıdan bahsetmeye başladık ama tabii süreç birazcık onu yavaşlattı gibi. Wi-Fi altı ile birlikte neler gelecek hayatımıza ve gelecekte internet teknolojilerinde biz neler bekliyor anlatıp istersen yavaş yavaş bitirelim.
Şimdi Wi-Fi altı yeni bir teknoloji. Hani Wi-Fi beşin hani biraz daha kendi içinde geçişleri hızlandıran teknolojisi var ama hani şu anda hani böyle biz eskiden hatırla bir draft N diye bir şey vardı eskiden. Hani bu da biraz draft konumda. Hani hala o teknoloji şu an hani oturmadı.
Hı hı.
Ee, tabii ki bir pazarlama değeri var yani işte Wi-Fi altının e, piyasada hani yeni bir ürün, yeni bir nitelik, hani ileriye dönük bir yatırım. Ee, yani şu an alıyorsunuz, belki güncellemelerle vesaire ileride onun özelliklerini kullanabileceksiniz vesaire. Yani Wi-Fi altıda sonuçta güzel bir şey. Yani teknolojinin bir e, trendi, yani daha hızlısı, daha yenisi vesaire e, denebilir.
Hı
Ama hani ev kullanıcısı için baktığım zaman Wi-Fi altı çok erken e, bir, yani çok bir teknoloji. E, ama hani Wi-Fi beşte şu an Wi-Fi altının üstünde hızları şu an mevcut ortamda zaten yakalayabiliyorsunuz. Yani öyle çözümler de var. Wi-Fi altı sadece modülasyonda bazı ekler düşünülüyor özellikle.
hı.
Ve full e, anteniyle vesaireyle falan daha yüksek hızlara ulaşıyorsunuz onunla da eğer e, mod yaparsanız.
Hı hı.
Ama hani e, şey e, tekrar edersek business için, iş dünyası için biraz daha hani ileriye dönük yatırım olabilir ama ev, ev için şu an için erken görüyoruz biz. Hani önümüzdeki yıl belki biraz daha aktif kullanmaya başlayacak.
Peki sevgili Vefa Tarhan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için. İnşallah bir dahakine daha sağlıklı ortamlarda yüz yüze görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Evet, ben de teşekkür ederim. İyi, iyi günler.
Sağ olun. Evet, değerli Enterprise Next izleyicileri, haftalık röportajlarımız devam edecek.